Herkese selamlar, herkese iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar bugün sizin için eski nesil diyebileceğimiz tarzda yani klasik bir üslü sayılar sorusu seçtim. Yeni nesil sorulara o kadar çok odaklandık ki haklı olarak, çünkü TYT'de artık yeni nesil tarzda sorular çıkıyor. O kadar çok odaklandık ki eski nesil sorular yani klasik soruları bir kenara bıraktık. Ama arkadaşlar klasik soruları bir kenara bırakmamamız gerekiyor. Çünkü AYT sınavının ilk 6-7 sorusu klasik TYT sorulardır arkadaşlar. O yüzden bu sorulara da birazcık daha önem vermemiz gerekiyor. En azından arada bir arkadaşlar klasik soru çözmeye çalışın. Sizin için faydalı olacaktır. Şimdi ben de sizin için böyle güzel bir soru seçtim. Şimdi soruya geçmek istiyorum ama soruya geçmeden önce her zamanki gibi soruda kullanacağım kazanımı sizinle paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar üslü sayılardan bir özellik vereceğim. A üzeri x eşittir b üzeri y dediği zaman hem tabanlar farklı hem üstler farklı fark ettiyseniz burada ben A ya da B'yi yalnız bırakabilirim. Her iki tarafın 1 bölü x'inci kuvvetini alırsanız A eşittir B üzeri y bölü x olur. Ya da her iki tarafın 1 bölü y'inci kuvvetini alırsanız B eşittir A üzeri x bölü y olur arkadaşlar. Bunu geçen gün bir logaritma sorusunda da vermiştim zaten. Bakın önemli bir kural sürekli karşıma çıkıyor. Şimdi bu kuralı bildikten sonra bu soruyu rahat bir şekilde yorumlayabilirim. Hemen geçiyorum soruya. X ve Y reel sayılardır. 5 üzeri 1 bölü x eşittir 2 üzeri 1 bölü y, o da eşittir 4. dereceden kök içerisinde 2,5'un x artı y'inci kuvveti olduğuna göre x kare eksi y kare kaçtır diye sormuş. Arkadaşlar öncelikle şu ikisini bir düzenlemek istiyorum. Yani 5 üzeri 1 bölü x eşittir 2 üzeri 1 bölü y. Burada arkadaşlar 2'yi yalnız bırakmak istiyorum. 2'yi nasıl yalnız bırakırım? Her iki tarafın y'inci kuvvetini alırım. Her iki tarafın y'inci kuvvetini alınca 5 üzeri y bölü x eşittir 2 olur. Bunu soruda kullanacağım arkadaşlar. Bu köşede bir dursun. Hemen şimdi bu 2 üzeri 1 bölü y'yi aradan çıkardığım zaman her iki tarafın 4. kuvvetini alırsam, buranın 4. kuvvetini aldım. Buranın da 4. kuvvetini aldım. Bunu yapmamdaki amaç arkadaşlar kökten kurtulmak. Hemen şöyle kökten kurtuldum. 5 üzeri 4 bölü x eşittir arkadaşlar. 2,5 yerine de 5 bölü 2 yazabilir miyiz? Yazarız. 5 bölü 2'nin x artı y'inci kuvveti oldu. Şimdi buradaki 2 gördüğüm yere 5 üzeri y bölü x yazabilirim işte. Yani 5 üzeri 4 bölü x eşittir 5 bölü arkadaşlar 5 üzeri y bölü x olur. Bunun da x artı y'inci kuvvetini elde etmiş oldum. Üslü sayılarda bölme durumunda tabanlar aynıysa üstler çıkarılır. Bir daha düzenleyelim. 5 üzeri 4 bölü x eşittir dedim. Arkadaşlar 5 üzeri 1 eksi y bölü x oldu. Hemen şöyle yazayım, üşenmeyeyim. X artı y oldu. Bir daha düzenliyorum arkadaşlar. 5 üzeri 4 bölü x eşittir. Şurada payda eşitlediğim zaman 5 üzeri x eksi y bölü x'in x artı y'inci kuvveti oldu. Şimdi buradaki x eksi y bölü x ile x artı y'yi çarptığım zaman x eksi y ile x artı y'nin çarpımı iki kare farkıdır arkadaşlar. Yani 5 üzeri 4 bölü x Eşittir 5 üzeri x kare eksi y kare bölü x olmuş oldu ki üslü sayılarda eşitlik durumunda tabanlar aynıysa üstler de eşit olacaktır. 4 bölü x eşittir x kare eksi y kare bölü x olmuş oldu. X ve y reel sayılardır demiş arkadaşlar. Burada sıfırdan farklı deseydi çok güzel olacaktı aslında. Şuradaki x'leri sadeleştirirsem x kare eksi y kare eşittir 4 gelmiş olur diyebiliriz. Dediğim gibi buradaki x'in ve y'nin sıfırdan farklı olma durumlarında söyleseydi çok daha güzel olurdu ki zaten aslında şuradaki 1 bölü x'ten ve 1 bölü y'den x ve y'nin sıfırdan farklı geleceğini de görebiliriz. O yüzden arkadaşlar burada x'leri sadeleştirdim. X kare eksi y kare eşittir 4 olmuş oldu. Güzel bir soruydu. Umarım sizin için de faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.